Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Sarıbaş. Bugün kısa video çekmek istedim. Ee, uzun zamandır neden kanala video gelmediğiyle ilgili de çok kendi kendime düşünüyorum. Bunun için de bir ufak bir video yapayım dedim. Bununla ilgili de telefonumda e, hafif bir ses bozukluğu var. Şöyle söyleyeyim. Ee, bayağı bir zaman geçecek video atabilmem için. Dediğim gibi en son geçenlerde bir tane video atmıştım, hatırlatırım. O videodan sonra kendime gelemedim, gelemeyeceğim, uzun süre gelemeyeceğim söylemiştim. Hakikaten de öyle oldu. Kendimi toparlamaya çalışıyorum e, o olaydan sonra. E, kusura bakmayın lütfen ama söz veriyorum. E, bunun üzerinden gelip de ben kısa süreliğine ne de olmuş olsa ben bir tane video yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü videosuz kanal olmaz. Yani ölenden ölünmüyor tabii ki, ayrı mesele ama üzerindeki o acı halen gitmiş değil ama dediğim gibi biraz daha vakti var. Onun için sosyal medya adreslerimi takip etmeyi unutmayacaksınız. Sosyal medya adreslerimi ben ee, zaten büyük ihtimalle ee, söylerim. Ya şöyle söyleyeyim o zaman, Instagram İbrahim S R B S yirmi sekiz olarak geçiyor. Oradan da aratabilirsiniz. Instagram'da, Twitter'da da aynı şekilde geçiyor. Instagram'dan Twitter aynı şekilde geçiyor. İbrahim, İbrahim S R B S yirmi sekiz olarak geçiyor. Ve YouTube kanalıma da İbrahim diye yazarsanız bulabilirsiniz. Sarıbaş diye yazarsanız bulamazsınız. Çünkü e, Sarıbaş'ı sildim. İbrahim olarak koydum. Bununla ilgili de bilginiz olsun. E, kusura bakmayın tekrardan. Böyle bir kısa video yapmak istedim. En son bir tane video yaptığımda hiç kendimde değildim. Bundan sonra e, video gelecek ama şöyle bir video gelecek. Aklınızda bulunsun gençler, takipçilerim, sevgili takipçilerim. Bundan sonra TikTok'tan şarkı, yani şöyle söyleyeyim, TikTok'tan ben akım yaptığım sürece her yerden paylaşacağım ve şeyden de paylaşmayı ihmal etmeyeceğim. YouTube'a da atmayı planlıyorum. YouTube'a da atacağım. Oradan doğru da ulaşabilirsiniz diyorum tekrardan. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Biliyorum bazı takipçilerim e, çıkıyor. Neden video atmıyorsun diye, neden e, içerik berbat diye soranlar oluyor ama bundan sonra ben kanalımı sık sık takip edeceğim. Sık sık takip ettikten sonra e, videolarımın kaliteli olabilmesi için dört yüz seksen p değil, üç yüz altmış p de değil, e, yedi yüz yirmi p ile bin seksen p arası olması için elimden ne geliyorsa yapacağım video için. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Benim Hesaplarımı ve YouTube hesabımı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada söylemeyi de unutmayayım. Hayırlı Ramazanlar şimdiden. Ramazan vlogu gelmedi ama bir sonraki vlog gelebilir diyorum. Biraz kendime gelmem lazım. Yavaş yavaş gelmeye çalışıyorum ama halen gelemedim. Kendime gelmeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.